Performansa dayalı bir isim yazdın. Seni yazdığım için çok üzgünüm. Gerçekten çok iyi kalpli bir arkadaşımsın. Beni affet. Seni çok seviyorum. Çok tatlı bir insansın. Gerçekten enerjine bayılıyorum ama performansa ihtiyacımız var. Özür dilerim.
Belki iyi bir oyuncu olabilirsin ama burası Survivor. Senin yerin tiyatro sahnesi olur ancak. Sırf takımdaki gruplaşmayı engellemek için ve e, hırsındakinin, yani hırsının boşluğunu gördüğüm için senin adını yazıyorum. Hakkında hayırlısı olsun.
Evet. Adada gruplaşmalara yol açtın, oyunlarda e, ciddiyetini, hırsını ve azmini göremediğim için, aynı zamanda performansının da düşük olduğunu gördüğüm için seni yazıyorum.
Geldik yine sevmediğimiz yere.
Ee, geriye düştüğünde kendini e, yere atıp sakat numarası yapmaların, e, bugünkü dokunulmazlık oyunumuzu e, kaybettiğimiz zaman e, gülmen ve adada e, güçlü olan isimlerle sadece e, yakın olmaya çalışman, e, bizi takım olmaktan koparan unsurlar. E, yine de umarım gitmezsin, e, bizimle kalırsın. Daha yaşın çok genç. Ben herkese ikinci bir şans verilmesi taraftarıyım. Hakkında hayırlısı.
Performansa göre bir değerlendirme yapmaya karar verdim ben de. O yüzden seni yazıyorum. Umarım bizim adamızdan kimse gitmez.
Evet, gene istemediğimiz yerdeyiz. Bir isim yazacağız. Hanzade diyorum. Düşen performanslar, yükselen performanslar var. Ama Hanzade biraz atışlarında kendine hakim olamıyor. Çok konuştuk. Olmadı. Hakkın, haklarında hayırlısı olsun inşallah.
Konuşacağım senden oylamadan sonra. Dora.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak Gönüllüler takımından. Dora. Dora. İki Dora oldu. Dora. Üç Dora. Hanzade. Üç Dora, bir Hanzade. Hanzade. Üç Dora, iki Hanzade.
Çok karışık.
Sancakay. Üç Dora, iki Hanzade, bir Sancakay. Hanzade. Üç Dora, üç Hanzade, bir Sancakay. Sancakay. Üç Dora, üç Hanzade, iki Sancakay oldu. İki tane oy kaldı. Sancakay. Üç Dora, üç Hanzade, üç Sancakay. Ve kalan bir oy.
Şu an içeriden çıkartıldılar.
Eğer bu oy üçünüzden başkasına çıkarsa üçünüz birden aday oluyorsunuz.
Üçünüzden kime çıkarsa o aday oluyor. Çok değişik bir oylama. Uzun zamandır da hatırlamıyorum böylesine.
Cidden değişik bir oylama.
Evet.
Ben dedim ama size.
Ama Sancakay Hanzade'den iyi olsa bile bizde yeniliyor ki. Hiçbir fark yok Hanzade ile Sancakay arasında.
Evet.
Evet,
Yani sonradan açılabilir belki ama hiçbir fark yok.
Hanzade.
Üç Dora, üç Hanzade, üç Sancakay. Sancakay. Dört Sancakay, üç Dora, üç Hanzade oldu.
Bu kadar beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyordum.
Vay be.
Bu durumda Sancakay birinci gitme adayı Gönüllüler takımından ve Sancakay senin diyoruz.
Benim için de sürpriz oldu. Haberim yoktu. Tahminlerim vardı ama bir bildikleri var ki yazıyorlar. Bir şey söylemek istemiyorum şu an.
Bir hayal kırıklığı yaşıyorsun gibi.
Yani neden beni yazdıklarını dinlemek isterim açıkçası. Performans olaraksa anlam veremem. Birilerine bir yanlışım olduysa buna da anlam veremem. Ada hayatına baksak buna da anlam veremem. Bilemiyorum. Neden yazdıklarını hiç bilmiyorum.
Değişik bir oylama, yani oy sayıları olarak çok değişik bir oylama. Sonucunda aday olan Sancakay oldu. Gitme adayı Sancakay şu anda. Artık her şey biliyorsunuz salı akşamı yayınlanacak. Konseyde belli olacak. Adaylar çıkacak. Yeni adaylar. Ve sonunda en az oy almış kimse o Survivor'a veda edecek. Heyecanla bekliyorum. Vallahi çabuk ısındık birbirimize. Erken veda olacak bu saatten sonra. Kimle vedalaşacağımızı bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Gönülden başarılar diliyorum.